O ne? Ha yok, o, onu oynamıyorum. Pardon, yok.
Tamam. Tamam, o zaman çok yanlış geldiniz.
Hayır, ben yalnız, ya ne alakası var?
Ya bize zor
İlla oyun
Bence bu işte Melih'in bir parmağı var.
Ya bence siz
İlla Mı?
Ne oynuyorsunuz?
Bu geleceği.
Ne oynuyorsunuz?
Doğukan sen niye öyle hep şey düşünüyorsun?
Ben hayır, bir şey sorabilir miyim? İlla oyun oynayanlar mı buraya geliyor yani?
Ya sizi kim çağırdı buraya? Siz kimi tanıyorsunuz buradan mesela? Bir saniye, Bir saniye.
Papyon ve beni tanıyor.
Ela, Ela burada mısın Ela?
Melih beni çağırdı, oldu
Kimi tanıyorsun buradan?
Melih'i tanıyorum.
E Melih. Al Ela'yı yukarı çık kardeşim, biz de şurada oyunumuzu oynayalım ya.
Ben daha kimseyi tanımıyorum. Yeni tanımaya çalışıyorum.
Biz tanışmak istiyor muyuz?
Tanışmak istemiyorsanız ne yapabilirim yani?
Yukarı çıkabilirsiniz.
Zorla tanışmak olmaz. Nereye yukarı?
Hatta.
Ela, şimdi biz bir oyun oynuyoruz ve e, senin ilgilenmediğin bir oyun. Ondan dolayı başka bir yere gitmeni istiyoruz. Yani bu kadar.
Ayıp değil mi kardeş? Kızı niye koyuyorsunuz siz? Gelmiş buraya misafir olarak.
Adam,
Vallahi ediyoruz ha.
Ayıp, ayıp. Şu an biraz ayıp oldu. Şu an biraz ayıp oldu.
Prenses Ela.
O Prenses Ela kim yapıyor?
Chatten mi geldi o yorum?
Evet.
Chat'te ne oluyor chat? Erkek bu amık diyen var. Nasıl erkek lan? Ya neyse abi, abi biz oyunumuza bakalım.
Oğlum.
Gel gel hadi bir V S daha atalım. Çarık atacağım ben ya. Domenico'ya gideceğim.
E oynayın. Oynayın Allah Allah.
Sana bir şey diyen yok. Ya sen niye burada?
Ela, Ela, bunlar, Ela şimdi yayındalar, anladın mı? Yayında oldukları için
Ela yayın linkini atalım, izlesin o da.
Yayındayken konuşulmuyor mu? <clears throat> Konuşmak, sus- susmak mı lazım?
Yok da.
Ya siz kiminle konuşmak istiyorsunuz? Yukarı çıkın konuşun diyorum ben de işte.
Yukarı çık. Neresi yukarı çık deyip duruyorsun?
Mesela yukarıda boş odalar var.
Discord bilmiyor.
Daha rahat.
Altta, altta, yukarıda değil, altta.
Ela.
Aşağıda var burada, aşağıda.
Hı hı. Burası biraz kalabalık, rahatsız olabilirsiniz o yüzden.
Gitmiyorum ben. Allah Allah. Gitmiyorum.
Ela, Ela burası.
<laughs> Gitmiyor.
Kanka tamam. Devam et.
Oğlum biz V S atıyorduk. Nereden çıktı ya?
Zorla mı götürdüler ha? Gitmiyor lan.
Chat'teki yorum oku chat'teki.
Gitmiyor lan.
Zamanı satsın çektiğim diyor.
Abi hayırdır ya, bir de şey atıyor, trip atıyor ya.
Ya yok ben
on altı kişiyi esir aldı burada kanka.
kötü de bir şey söylemek istemiyorum. Gitmiyor kız.
Abi Ela'yı Vatan Game göndermiş, baş tacı diyorum.
Muro şu Just, Just Celta var varıyor. Onunla bir V S dener misin?
Tabii denerim.
Onun da sağlam itemleri var.
Dur deneyelim.
Ondan da denem, de- denemek istedim yani.
Lan bu Müco değil mi? Celtas Migorio.
Hı hı.
Müco bu.
Nargileci kesiyor. Kesti nar- Aha bana vuruyor.
Kesemez.
Dur bir de ben atayım dur.
Bu arada bak şey Muro e, ekranında şey çıkıyor. Z blok çıkıyor. Adama tıklaman lazım mouse
Kanka ben Z'ye alışkanlık hep Z oyunu bastığım için sıkıntı.
Aynen oyun makroyu kapatmak için Z blok diye bir şey getirmiş.
Hı hı.
O yazı çıktığında sol klikle adama tıklaman lazım. Yoksa Z'ye hiçbir zaman hiçbir şey gelmez.
Tamam da bu zarar verir oyuna. Ben şimdi mesela C Z'de yürüyorum.
C Z'de olmuyor. Yok
C Z'de değil. C Z'de yok.
C Z'de olmuyor mu? Tamam güzel. Çünkü biz C Z'de
kasma sıkıntısı olmasın
bak asas oyuncuları bilir chatte. C Z'de biz zaten Z spamlıyoruz adam bulmak için. O yüzden sormuştum. Neyse ben kimle atıyorum şimdi abi? Frankenstein geldi.
Atsana.
Sağlam mı bu?
Müco'yla atsana Müco'yla.
E, Müco nerede abi? Gitti.
Öldürdü. Bekle gelir.
Tamam gelsin Müco.
Ama birine daha tıklasana bak hala yazı çıkıyor sende.
Tamam tıkladım.
Aynen.
Vur ona bir skill attım önden.
Dur Müco gel.
Birine mouse.
Attım attım. Dur. Atayım mı?
O değil ya. Seltas'la ya.
Bu işte bu işte. Dur atacağım şimdi.
Yayın geriden geliyor.
Ya ne oldu ya?
Adamın çarı alacağım mı alıştın mı? Kanka çar satışı varsa biz direkt alıp oynayalım bu çarı. Ya dur bir yine gitti ya bu. Heh. Tamam başlıyorum. Bir saniye. Bir saniye beyler.
Çar
Ne kadar bu çar? Başladım.
O bayağı vardır ya.
O çar en az vardır yani çok vardır.
Vardır.
Naz vardır ne demek ya?
yani.
Aynen.
yirmi var mıdır kanka bu çar?
Ne yirmisi?
Fazlası vardır onun.
Kanka bin dört yüz A P L asasa yirmi K'ya dizdim dedi adam.
Oğlum canı inmiyor.
Üstünde N F T var yirmi K'dan fazla.
Benim bilgisayar kasıyor lan. Kesti şu an. <clears throat> Benim bilgisayar kasıyor sanki. Bana mı öyle geldi? Böyle biraz Kasma var.
Yok. Sıkıntı yok şu an. Hatta şu eskisinden daha iyi olması lazım.
Kanka o
Evet evet F P S'in yükseldi. Evet o Warrior da full item ve
ve o Warrior'larda bir de şey var ya, bu mana restore gibi onların da E P restore'si var.
dur, dur, Dur dur dur.
Aynen, Zaten.
Kenara gel. Dur bir daha atacağım dur. Evo dur Evo dur. Abi vurmayın bir durun oyuna yeni baş. Chat, chat'i fazla okuyamıyorum kusura bakmayın bir saniye. Evo bir dur abi. Heh, bir dur. Bir V S atıyoruz. Kafa kafaya gider bu V S ya.
Gider.
Rahat gider rahat. Dur ben halledeceğim.
Ama şey,
gibi.
şey var. B K, beş K H P restoresi açık şu an.
Aynen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
beş P var, üç P var.
Hallederiz. Şu an çok iyi skill atıyorum ben.
Burada yüzde can çalmıyor Domenico.
Yüzde atmadım zaten. Şu an hata yapmadım gibi. Mana bitti. Ananı bacını. Mana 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 bitti, mana bitti. Dur dur dur.
Manayı sıfırlamamak önemli sanki.
Amına koyayım Allah'tan orksun la, yoksa bizi var ya duman edersin ha.
Keşke Olsaydın ya.
Kim, ben mi?
Valla Muro.
Kanka bismillah oyunu bil yani skill vur.
Ya bir şey diyeyim mi? Çok iyi adapte olmuşsun maşallah cidden. Tebrik ediyorum.
Kanka oynayabiliyorum da oyunun içeriğini bilmiyorum. Onu çözmem lazım.
Ya ona alışırsın kanka, daha kaç ilk gün değil mi?
Bütün yayıncıların hepsi ork ya. Keşke human olaydın ya.
O Human Char çok güzel duruyor ya.
Yok be.
Mekaniğe alışık değil.
Leylo bir saniye, Leylo bir dur. Abi düzgün V S atamadım.
Bütün yayıncıların hepsi ork olmuş ya. Bir tane human yayıncı yok lan.
Abi bir durur musunuz ya? Chat, ben psikolojim bozuldu bu oyunda. Allah rızası için bir durun ya. Gel abi. Gel abi. Dur ben halledeceğim dur. Dur. Hatasız bir oynayayım. Hatasız oynayalım.
Yere atıp kaçıyorlar ya.
Başladı mı Murat V S?
Başladı.
Başladı.
Heh, şu an hata yapmadım. Canı iyi doluyor ama bunun.
Restoresi var.
Restoru var çünkü o yüzden.
Hı hı. Z, Z spamladım diye target bir şeyler oluyor.
Ama öldü.
Dur ben ölmeyeceğim herhalde.
O mikrofona psikopat gibi üfleyen kim?
Kestim kestim kestim.
Yok ben de bakmaya geldim.
<clears throat>
Öldün.
Kesti kesti.
Tertemiz kestin hem de. Baya baya iyi kestin.
Ama şey çok fark ettiriyor ya. Warrior Restore'u çok fark ettiriyor.
Adam sıfırlamadı mı çok iyi oynuyor.
Bu arada beyler bundan sonra Vatan Game'deyiz, ona göre bütün işlemlerimizi oradan yapıyoruz.
Ya
Bilginiz olsun.
Aynen beyler, Vatan Game'de bu arada çekilişimiz olacak.
Ha, onu da unutmayak bro.
Evet evet evet.
Only Vatan Game bundan sonra.
Az sonra çekilişi yapacağız.
Baş, baş tacı diyorum abi.
Ya bu gece oyunu öğreniyoruz. Sohbet edemiyorum chatle ya şu an.
Bence artık X P dönmelisin.
Bir şey soracağım. şu Döneceğim şimdi
Bence de Murat ya.
Çekiliş vakti geldi Muro.
Bu N F T kıyafet şu üzerindeki değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Pe- pelerin şu an şu pelerin ne kadar mesela?
Bas, U'ya bas Domenico. Orada üstte çıkacak. Pardon, I'ya bas.
Bastım.
Karakterin üstünde şeyler var.
Abi yirmi, yirmi K'ya da bulursun, otuz K'ya da
Yengeç geliyor.
Abi bir kişi konuşsun. Bir kişi lütfen. Tek tek.
I'ya bastığın zaman yukarıda bak kanat manat var. Oraya tıkla.
Tıkladım. Tamam.
Ka- tıkla Pelerini melerini görebilirsin oradan.
Pelerini görebiliyorsun orada.
Anladım. Şimdi ne kadar abi? Bu set ne kadar onu merak ediyorum.
Murat şöyle söyleyeyim. Bu N F T'leri bu N F T'leri ilk sattıklarında abi dört bin dolardan sattılar.
Çok pahalı.
Tamam.
Kostümleri. Şeyde pelerin de beta sürecinde oynayıp birinci olanlara verildi. Bu birincilik pelerini. Tek bundan. Bu, daha doğrusu bu renginden üç tane, e, bu renginden bir tane var. üç farklı renkten de tek tek var. Beyazı var, siyahı var, bir de moru var tek.
Tamam Nargileci gel. Sen anlat.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şey yok. A C yoktu. Ta, gel dedik tamam.
E devam et sen.
Gençler yayını kapatın D C'deyken.
Ama oy güzel spike.
Spike, Spike, Spike öndeydi sende ya. Abi eline sağlık.
Hadi yardımlaş. Oo Mamicim hoş geldin Mamicim. Eline sağlık kardeşim senin de.
Murat eline sağlık abi. Ben kaçıyorum.
Tamam. Evo V S istiyordur. Evo ile bir daha atayım. Bu Evo'nun itemleri de kötü değil bak.
İyi yayınlar size. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Oyun tam ekran çeksene. Kanka tam ekran nasıl R combo yazmış? Kanka elimden geleni yapıyorum şu an. Dur. Gel abi. Hazır mı?
Murat senin sayende insanlar arenayı keşfetti. Ha. Kimse gelmiyordu buraya.
Evet millet yavaş yavaş geliyor. Başla Evo.
Kimse takılmıyor. Herkes
Oha adam iki attı lan. Ben bu adamı en başta kesmiştim değil mi? Bu V S'yi aldı. Aha aldım lan buradan.
Murat.
Efendim?
Bir benle de atsana, bir şey deniyorum ya.
Hangisi? Venüs mü?
Red Love.
Gel kanka neredesin?
Arkan.
Red Love mı? Gel abi. S C var mı?
Hacı siz bu arenaya nasıl gittiniz lan? Ben nasıl geleceğim bu arenaya?
S C var mı Red Love?
Var.
Dorion'dan çık köşeyi dön.
Başla gel.
Sol mu sağ mı dışarıya doğru?
Sağ.
Sağ alt çapraza doğru gideceksin kanka.
Moruk hiç dayanmıyor Çaron'a ya.
Kaç A P var sende?
dokuz yüz.
Bu çarda bin yüz var ya, biraz yüksek.
Evet çıktım sağdan.
Ettiriyor mu da Murat?
Efendim?
Bu kadar fark ettiriyor muydu A P olayı?
Fark ettirir bence ya.
Aramızda yüz A P var anladığım kadarıyla.
Ama bunun takıları ve resist önemli.
Doğukan, Doğukan buraya bir map açtır da öyle gidersin.
Sadece A P işlemiyor beyler. Bu silahların demeçleri var ya.
Bu Venüs, bak Venüs sağlam bir adama benziyor. Dur dur dur.
yüz demeç işliyor.
Dur abi vurma. Evo dur. Venüs'le atacağım dur. Sağlam bir arkadaşa benziyor. Oğlum mana potum bitti ya. Potu var mı bu çarın?
Bu Evo'nun kanadı da senin kanadın kırmızısı değil mi?
Evet.
Çünkü de demek ki iyi
aynen, aynen aynen. Yok kanatlar pelerinler pek bir şey vermiyor. Sadece moblara veriyorlar.
Ha, o da
Yok, onu demiyorum yani. Hayır şey yani özel bir şey.
Murat, Aynısından var inventörde bak, kırmızı kanat.
Kanka Bir sessiz olur musunuz?
Kuşlar görüntü ya.
Görüntü.
Mana nereden alacağım mana? Pustan mı alayım?
Pusta, pusta yüz keş ya.
Nerede? Ne yazıyorum? Premium mu yazayım? Şey, e,
mana yaz direkt mana. Mana yaz direkt.
Çıkıyor mu direkt? Yo.
Yok. Altta mağaza var tıkla.
Gördüm gördüm.
sağ, Sağda şeyler vardı.
Mega, Mega M P diyor.
var Popülerler.
Mega M P diyor.
Sağda. Aynen.
Ben sormasam kendim daha hızlı. Dur Venüs'le atacağım. Sağlam bir arkadaşa benziyor. <clears throat> Neyse oyunu beğendim, skill vuruşunu ya. Skill'lerde falan problem yok. Ben rahat oynuyorum şu an. Ya bir zorluk hissetmiyorum.
Güzel oyun güzel.
Başla. Sadece bilgisayarda biraz daha adam öldü. Neyse başladık. Adam öldü. Ne oluyor? <laughs> Biraz erken başladı.
Siz kaçtasınız Murat? Dorion?
Dorion yedi miydi? beşti herhalde.
Sesim geliyor değil mi?
Evet.
Evet Ela Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, merhabalar. Ben izliyorum bu arada. Dinliyorum sizi.
Teşekkürler.
İyi oyunlar.
Sağ olun.
İyi seyirler.
Eyvallah.
Thanks. Dur Venüs V'si istiyor. Venüs gel abi. Bir pot bastım beyler. Kırmızı bastım yoksa öleceğim. Şimdi minora geçtim. Döner mi buradan? Oy iyi çevirdik lan.
Yok ya, ben oynarım bu oyunu ya chat.
Başladın zaten Muro artık.
Oynuyorum zaten yani şu an. Dur, Sezo hazır mı?
Doğukan yayın sonuna kadar gelebilecek mi arenaya?
Dur dur Sezo istiyor, Sezo istiyor,
Geldim, geldim, kime?
Geldi dur geldi.
Sezo V S istiyor bir saniye. Doğukan bir C Z'ye mi çıksak lan?
Kanka karşı kız ki nasıl çıkacağız ki? Senin Ben...
Ben de bunu oynarım ki ben öldürürüm bunları ya.
Ela Hanım size niye Prenses Ela diyorlar? Öyle diyor bazı arkadaşlar chatten.
Babamın prenses kızı olduğu için.
Oha, bunun hepsi varıyor. Çok sağlam lan bu. Öldü lan. Sağlam dediğimiz üç gün yaşamıyor.
Var ya bunları böyle öldürüp öldürüp günün stresini atabilirim ha. Bu oyunu ben sevdim.
Buyurun başlayın.
Başlayacağım. Yarın bilgisayara indiririm ben bunu.
Chat Ela kim ben tanımıyorum.
Poke olması yok mu?
Aa, Melih ismimi Ela Bela yapmam lazım.
Gel Sezo gel Sezo.
Murat Doğukan'la C Z'ye çıkacaksan pustan e, Faction Change çek, çek bir tane.
benim ya.
Bas Karus. Çıkın C Z'ye.
Bir saniye tamam. Ee, şu şeyle bir daha atacağım. Sezo'yla. Bu adamın çarı güçlü. Dur. Hazır mısın Sezo? Chat, bak chat'i çok fazla okuyamıyorum.
yirmi beş.
Kusura bakmasın chat'tekiler. Bu arada herkese çok teşekkür ediyorum.
yirmi beş günde altmış beş hayal oldu şu an.
yani Uzun bir aradan sonra gerçekten bu kadar kişi olmamız beni çok sevindirdi.
Kanka, ben...
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
ya,
Sezo gel.
Yani
Kanka ben Murat'ı tanıyorsam Murat altmış beş olamaz. Çünkü <laughs> ben tanıyorum Murat'ı.
İddiaya giriyor musun?
Alperen çana gir diyecek. <laughs> O çana gir, bu çana gir.
İddiaya giriyor musun?
Görürsün. Tam görürsün.
Muro bir experiment getirttir. Gözünü seveyim konuş şu ekiple ya.
Oğlum çok iyi oynadım lan.
Her gün, her gün bir saat X P farm.
Rise Online
şansı yok da muhakkak yerini takip edip onların hissiyatına kalmış bir şey yani. Bence. Değil mi Murat?
Abi ben şimdi Excellent yapın diyemem de Rise Online yönetimi duyuyorsa eğer ya da izleyen varsa kullanıcılar istiyor. Yapabilirler yani.
ya X P, X P kasmak çok zor ya oyunda.
Çok çok zor.
Abi son V S'yi atıyorum chat Evo'yla. Yeter, çardan çıkacağım.
Ama mesela Murat yirmi beş günde değil, yirmi beş günden daha önce olursun bence.
Bro, seninle aynı levelde insanlarla kasarsan daha hızlı X P alırsın. Daha fazla.
Evet.
Ya ilk altmışa kadar sıkıntı yok. altmıştan sonra mevzu başlıyor zaten kasma sıkıntısı.
Evet.
altmışa kadar zaten kasar. iki günde üç günde kasar altmışa.
Chat bir şey soracağım. Oyunu bilen var mı chatte? Adam oynuyor lan diyen var. Kanka zorlanmadım bak. Oyunun hiçbir şeyini bilmiyorum ama V S konusunda zorlandığımı düşünmüyorum. Şu an rahat hissediyorum.
Aynı kanka şey.
Ama hangi seviye oynadığımı bilmiyorum chat. Şimdi oyunu tam bilmediğim için birçok kişi gibi hangi seviyede oynadığımı bilmiyorum şu an.
Şu an bence üst düzeysin, haberin olsun.
Kanka,
Ya, yalakalıktan yanlış kullanma.
Yani sen bu bilmeye işinse artık bilemiyorum.
Ya bıra bırakın ya, Çar oynuyor ya.
O da var evet, o da var. Çar'ın da şeyi var.
Abi
Sağ ol.
Şoför
Tamam da ge- kötü iyi çarlarla da attık biz.
Abi şoför de lazım, öyle demeyin ya.
O karşıdakiler de çok iyi çarlar.
Sana poke lazım Muro, boş ver. Sen poke tut kendine.
altmış beşe biraz bu arada evet sıkıntı çekersin ya.
Öyle mi diyorsun?
Ya Poke ya taksi. İkisinden birisi.
Bu eksplozyon vardı. Onlar taksi yapıyordu. Onlarla konuş istiyorsan.
Şeyde taksi yapanlar var.
Buffalo yapıyor ya.
Ya şeyin biraz düzelmesini düşün.
Adamlar esnaf yapıyor taksi. Saat bir buçuk milyon.
Chat yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Chat
Şey ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir tane altmış beş güzel bir okçu gelse üçlü beşli nasıl olur?
Yapamaz. Hiçbir şey. Muro, Muro dağıtır geçer parçalar.
Bir saniye bir şey soracağım. Bu invertör ile U'nun U değil de invertörün bence düzeltilmesi lazım ya. Yanlış mı düşünüyorum?
Yavaş.
Leyla insan mısın ya? Nasıl vuruşların var?
Yok, invertörü böyle göze hoş gelmiyor gibi. Ben mi yan öyle hissettim bilmiyorum. Biraz
Biraz daha süslemeleri mi lazım?
biraz daha süslenebilir böyle görüntü anlamında. Şu kısmı diyorum.
Ben de şundan rahatsızım. Şu sıralama sırala diyor ya, o, otomatik böyle her şeyi sıralasa çok güzel olur.
Bir de şey gelecek mesela. Orada silahları değiştirebileceksin hızlıdan. Mesela bir iki var ya, kafaya tıkla Muro Klant'ta. Mesela Warrior'lar şey kalkan değiştiriyor ya, onu tek harf yapabilecek.
Bak chat'tekiler chat'tekiler de diyor invertörü görselliği değişmeli diyor. Bence de biraz değişmeli. Bir de böyle şu N F T'ler çok güzel duruyor. Normalde çarlar kötü duruyor. Bu N F T'ler gerçekten güzel duruyor ya.
Selamünaleyküm.
Muro şimdiye kadar ne istediysek hepsini dikkate alıp yaptılar yani adamlar.
Kanka zaten oyun yönetimi oyundan çok iyi mesela. Bir şey olsun çok çabuk müdahale ediyorlar,
Ben
Muro üzerinde bak kırmızı kırmızı kanat var.
ilgileniyorlar yani.
Bir de onu taksana, onu denesene.
Kırmızı kanat mı?
Hı.
Benim üçüncü sırada
Or tam inventory'nin ortasında.
Mavi daha hoş ya bence.
Yani denemiş ol dedim.
Ne yazmış? Murat geldiğine göre G B fiyatları artacak. Kanka ben bilmiyorum G B fiyatlarını şu an. E, yedi yüz elli T L mi diyordu en son arkadaşlar?
Arttı zaten, arttı zaten kanka.
Sen gel.